Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere doğal sayıları en yakın onluğa yuvarlama konusunu anlatacağım. Konuyu anlattıktan sonra çeşitli alıştırmalar yapacağım. Devamında çeşitli soru çözümleri de sizlere anlatacağım, göstereceğim. Hemen başlıyoruz. Onluklar. Yani şöyle onar onar giden sayılar. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan bu şekilde devam ediyor. Onar onar giden sayılara biz onluklar diyoruz. Şimdi otuz altı sayısını en yakın onluğa yuvarlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. otuz altı sayısı hangi onlukların arasında? Buradan anlayabilirsiniz. Bakın üç onluk var değil mi? Yani otuz var burada. O zaman otuz altı sayısı otuz ile bir sonraki onluk kırkın arasında. Şimdi biz otuz ile kırkın arasındaki sayıları şöyle bir yazalım. otuz bir var. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz. Bunlar bu doğal sayılar otuz ile kırkın arasında. Şimdi otuz altıyı burada görüyorsunuz. Bakalım otuz altı acaba geriye mi dönsün yoksa ilerideki onluğa mı gitsin? Siz de resimden anlamışsınızdır. otuz altı sayısı kırka daha yakın. Bakın kırka gitmek için ne yapacak? bir, iki, üç, dört adımda kırka varıyor. Geriye dönse bir, iki, üç, dört, beş, altı adım atması gerekiyor. Demek ki otuz altı kırk sayısına daha yakın. O yüzden otuz altı kırka yuvarlanır diyeceğiz. Peki her zaman böyle bir resim olmadığında doğal sayıları hangi onluğa yuvarlayacağımızı nereden anlayacağız? Hemen onu göstereceğim. Şimdi otuz altı sayısının birler basamağına bakıyoruz. Bakın altı var. Şuraya kenara yazayım. bir, iki, üç ve dört varsa eğer birler basamağında bu doğal sayı geriye döner. Eğer birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa bu doğal sayı ileri gider. Şimdi otuz altı sayısının birler basamağında altı var. Bakın altı olduğunda ileriye gidiyor. İlerideki onluk kim? Tabii ki kırk. Peki ilerideki onluğu nereden anlayabiliriz? Şuradan anlayabilirsiniz. Bakın burada üç onluk otuz var değil mi? otuzdan sonraki onluk kırk. Bu şekilde anlatmış olduk. Demek ki otuz altı sayısı kırka yuvarlanacak. Birler basamağında beş olduğunda ileriye gidiyor. Hani az önce demiştim ya beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz varsa ileriye. Birler basamağında bir, iki, üç, dört olsaydı geriye dönecekti. Yani kendi onluğuna dönecekti. Neyse burada beş var. beş olduğunda ileriye gidiyor. İleride kim var öğretmenim? Nereden bulayım ben derseniz bakın buradan. Burada kim var? kırk. kırktan sonra hangi onluk geliyor? İleri, ileriye gidecek ya. kırktan sonra elli geliyor. Demek ki kırk beş sayısı elliye yuvarlanıyor.
yirmi beş sayısı, bakın yine beş var. İleriye gidecek. Burada yirmiyi görüyoruz. yirmiden sonra kim var? otuz. O zaman yirmi beş sayısı otuza yuvarlanıyor. Bakın otuz dört sayısının birler basamağında dört var. dört olduğunda geriye dönecek. Geride kim var? E buradan görüyoruz bakın otuz var. O zaman otuz dört sayısı otuza yuvarlanır diyeceğiz. yetmiş ikinin birler basamağına baktım, ikiyi gördüm. iki olduğunda geriye dönüyordu. Geride zaten yetmişi görüyoruz. O zaman yetmiş iki sayısı yetmişe yuvarlanır diyeceğiz. Devam edelim. altmış yedinin birler basamağında yedi var. yedi olduğunda ileri gidiyordu. altmış demiştik değil mi? altmış yedi diyoruz. Bakın burada altmış var. altmıştan sonra ilerideki onluk yetmiş olur. on dokuz sayısının birler basamağında dokuz var. dokuz olduğunda ileri gidiyor. Burada on var. Ondan sonraki onluk yirmi. Demek ki on dokuz sayısı yirmiye yuvarlanıyor. yirmi bir. Bakın bir var, geriye dönüyor. Geride kim var? yirmi. O zaman yirmiye dönecek. Yani kendi onluğuna. Geriye döndüğünde kendi onluğu diyoruz biz ona. Yani buradaki onluğa dönecek. Birler basamağında beş var. beş olduğunda ileri gidiyor. Burada kırkı görüyorum. kırktan sonraki onluk elli oluyor. O zaman elliye yuvarlanacak. seksen üç birler basamağında üç var. Geriye döner. Bakın burada sekseni görüyoruz zaten. O zaman seksene yuvarlanacak. Birler basamağında altı var. O zaman yirmi altı sayısı bir sonraki onluk yani otuza yuvarlanacak. Yine altı var. Yine ileri gidiyor. Burada elli olduğuna göre elliden sonraki onluk altmış. altmışa gider. doksan iki sayısının birler basamağında iki var. Geriye dönecek. Burada da doksan olduğuna göre kendi onluğu yani doksana dönecek. Şimdi onluklara yuvarlanan sayılar kimler? Bakın ilk örnek dolu zaten. kırka yuvarlanan sayılar hangileri? kırka yuvarlanan ve kırkın gerisinde olan yani otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz doğal sayıları kırka yuvarlanıyor. Niye? Bakın birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz var değil mi? O yüzden kırka gidiyor. Bir de kırkın biraz ilerisinde olan ve geriye dönenler var. Hani birler basamağında bir olduğunda geriye dönüyor. Yani kırka dönüyor bakın. kırk bir sayısı, kırk iki, kırk üç ve kırk dört. Bunlar da buradaki doğal sayılar hepsi kırka yuvarlanan doğal sayılar. Şimdi elliye yuvarlanan sayıları da biz yazalım. ellinin gerisinde olan nereden başlıyor bunlar? kırk beşten başlıyor. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuz. Bunlar elliye yuvarlanıyor. ellinin biraz ileri, biraz ilerisinde olan kim var? elli bir var değil mi? elli iki, elli üç ve elli dört. elli beşi yazamıyorum çünkü elli beş geriye dönmez. Birler basamağında beş olduğu için elli beş olsaydı o altmışa giderdi. Demek ki elliye yuvarlananlar bunlar. yirmiye yuvarlananları bulalım. on beşten başlıyor. on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz.
yirminin biraz ilerisinde olanlar, şuradan başlayalım. Ters gitmek zor oluyor. yirmi bir var, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Bunlar da yirmiye geriye dönen sayılar. Ve bunlar da yirmiye yuvarlanan doğal sayılar. Şimdi altmışa gidenleri bulalım. Nereden başlıyor? elli beşten başlıyor. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz ve elli dokuz. altmış bir, altmış iki, altmış üç ve altmış dört. otuza yuvarlanan doğal sayılar yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört. yetmişe yuvarlananlar altmış beşten başlıyor. altmış altı var, altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç ve yetmiş dört. doksana yuvarlananlar seksen beşten başlıyor. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz ve seksen dokuz. doksan bir, doksan iki, doksan üç ve doksan dört. Bunlar da geriye dönenler. Son olarak seksene yuvarlananlar yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz ve yetmiş dokuz. seksen bir, seksen iki, seksen üç ve seksen dört. yetmiş dört sayısı aşağıdakilerden hangi onluğa yuvarlanır? Şimdi ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyoruz. Baktım dört. dört olduğunda geriye dönüyor. Geride kim var? İşte burada yetmiş. O zaman cevap B şıkkı oldu. iki. yirmi altı sayısı aşağıdakilerden hangi onluğa yuvarlanır? Hemen birler basamağına baktım. altı var. altı olduğunda ileri gidiyor. İleride kim var? Bakın burada yirmi var. yirmiden sonra o zaman ilerideki onluk yani otuz. Cevap C şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi doksan sayısına yuvarlanmaz? Şimdi A şıkkında seksen dört var. Bakın birler basamağında dört olduğu için geriye dönecek. Yani seksene yuvarlanacak. O zaman A şıkkı doksana yuvarlanmaz. Biz bunu arıyorduk zaten. A şıkkını işaretleyelim. Diğerlerini de kontrol edelim. seksen beşin birler basamağında beş var ve ileriye gider. seksenden sonra doksan olur. O zaman seksen beş doksana yuvarlanır. doksan dört sayısının birler basamağında dört var. O da geriye döner. Yani kendi onluğuna doksana dönecek. Bu da doksana yuvarlanır. Cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi elli sayısına yuvarlanmaz? Bakıyorum A şıkkında elli dört. Birler basamağında dört olduğu için geriye döner. Yani elliye yuvarlanır. Bu tamam. B şıkkında elli beş var. beş olduğunda ileri gidiyor. Yani buradaki elliden sonraki altmışa gitmesi lazım. Bu sayı altmışa yuvarlanır ve elliye yuvarlanmaz. Biz de bunu arıyorduk zaten. O yüzden B şıkkını işaretledik. sekiz onluğa aşağıdaki sayıların hangisi yakındır? Yani sekiz onluğa kim yuvarlanır? sekiz onluk demek ne demek? seksen demek yani.
kırk altı zaten seksene gitmez. Çok uzak. yetmiş altı sayısı evet seksene yuvarlanır. Çünkü bakın birler basamağında altı var. altı olduğunda ileri gidiyor. yetmişten sonra seksen geliyor. O zaman cevabımız B şıkkı. C şıkkında seksen altı var. Bakıyorum birler basamağında altı olduğu için ileri gidecek. Yani bu sayı seksenden sonraki doksana yuvarlanması gerekiyor. altıya bakalım şimdi. altı onluk beş birliği hangi onluğa yuvarlanır? Şimdi bu sayı kaç? Önce onu bir yazalım. altı onluk beş birlik, yani altı onluk beş birlik altmış beş oluyor. Ve birler basamağında beş olduğu için ileriye gider. Burada altmış olduğuna göre ilerideki onluk yetmiş olacak. Yani cevabımız B şıkkı olacak. elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz sayılarının kaç tanesi altmış sayısına yuvarlanır? Şimdi elli üç altmışa gitmez çünkü bu üç var, geriye döner. Yani elliye döner. elli dört de aynı şekilde elliye döner. elli beş sayısı altmışa gider. Tamam, bu yuvarlanacak. bir. Burada da altı var, yine altmışa gider. Tamam. yedi var, yine altmışa gider. elli sekiz de altmışa gider. Demek ki dört tane buradaki sayıların içindekilerin dört tanesi altmışa yuvarlanır. O yüzden cevabımız B şıkkı oldu. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuz sayılarından kaç tanesi kırk sayısına yuvarlanır? kırk bir sayısının birler basamağında bir olduğu için geriye döner. Yani kırk. Evet, bu yuvarlanır. Bu da yuvarlanır. kırk iki. iki var çünkü. kırk üç de yuvarlanır. kırk dört de yuvarlanır. Ama kırk beş yuvarlanmaz. Çünkü beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olduğunda ileri gidiyordu. Bunlar elliye giderler. Cevabımız ne olacak? dört tanesi yuvarlandığı için B şıkkı olacak. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz sayılarından kaç tanesi otuz sayısına yuvarlanmaz diyor bu kez. otuz iki otuza yuvarlanır. Çünkü iki var, geriye döner. otuz üç de yuvarlanır. otuz dört de yuvarlanır. otuz beş otuza yuvarlanmaz. Çünkü o kırka gider. otuz altı da aynı şekilde, bakın altı var. otuz yedi de aynı şekilde. otuz sekiz de aynı şekilde. Demek ki buradaki sayılardan dört tanesi otuza yuvarlanmaz. Biz de bunu arıyorduk. Cevap B şıkkı oldu. kırk beşten başlayıp beşer beşer sayarken baştan beşinci sayı hangi onluğa yuvarlanır? Şimdi sayalım ilk önce. kırk beşten başlayalım. Bu birincisi değil mi? kırk beşten başlayıp diyor. Birinci sayı. elli, elli beş, altmış, altmış beş. Bakalım beş tane oldu mu? İkinci, bu birinci sayma, ikinci sayma, üçüncü sayma, dördüncü sayma ve beşinci sayma. Demek ki beşinci sayma altmış beş. Peki bu altmış beş sayısı hangi onluğa yuvarlanır? Birler basamağında beş olduğu için ileri gider. altmıştan sonraki onluk yetmiş olacak. Yani cevabımız A şıkkı olacak.
beş birlik ve altı onluktan oluşan sayı hangi onluğa yuvarlanır? Şimdi burada bir şaşırtmaca var. Biliyorsunuz onluklar başa yazılıyor, birlikler daha sonra yazılıyor. Yerleri değişik yazılarak şaşırtmaca yapılmış. Şimdi altı onluk başa, beş birlikte daha sonra altmış beş. Zaten buradaki soruda da altmış beşi yuvarlamıştık. Kime gitmişti? yetmişe gitmişti. Yani C şıkkı oldu.